Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu yine Insignia olacak. Ailemizde evet arka taraftan da e, doğal köy e, sesleri geliyor. Onlara da şimdiden kusura bakmayın diyelim. Şimdi e, Insignia olacak dedik. Biliyorsunuz benim kullandığım araç, bir de abimin aracı var burada. iki bin on altı e, Sport altmış sekiz binde. Benimkisi de iki bin on beş Aralık çıkışlı doksan dokuz bin yüz bin diyelim düz hesap. Şimdi bunda bugün neye ele alacağız? E, Insignia'larda kronik birkaç sıkıntı var. Problem var. Onları ele alacağız. Kullanıma bağlı olarak. İlk önce isterseniz şöyle e, benim araçtan başlayalım. Insignia'ların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunda var sanırım. Şuradaki çatlak arkadaşlar. Bu parça çok fazla pahalı bir parça değil. Şu an fiyatını tam bilmiyorum. E, oturup kalkarken, araçta inerken şuradan bir baskı yapıyor ister istemez. Bundan dolayı şurada bir e, çatlama oluyor. Bunun altı boş olduğu için bunun çözümünü bulan arkadaşlar da var. İşte bunu söküp altına bir destek yapıp e, yıllarca kullanıp buradaki çatlakla karşılaşmadığımız arkadaşlar da var. Öyle bir çözüm bulabilirsiniz. Ya bunun değişimini ya da e, bunu daha çatlamadan şuradan sökülüyor bu. Onun altına bir destek atılıyor. Bir sünger tarzı bir şeyle. Ondan sonra e, bu sorun ortadan tamamen giderilmiş oluyor. Bunu forum sitelerinde görmüştüm. Uygulama yapılmış. E, çok da işe yaradığını söylemişlerdi. İç kondisyon olarak deri aksamımız vesaire. Ben zaten yaklaşık dört beş ayda bir e, deri bakımlarını vesairelerini falan yapıyorum. Şimdi ikinci sıkıntımız da şu. E, şöyle yakından çekelim. Şu deri vites topuzları çoğunda soyuluyor. Diğerinde de göstereceğim. O bundan daha da kötü. Kullanımla da alakalı olan bir şey muhakkak tabii ama. Hani e, bunda yoktu. Şu son e, bir, bir buçuk aydan beri burası iyi çöktü. Bunun da çözümü var. Bunun da çözümü nasıl? E, arkadaşlardan görmüştüm. AliExpress tarzı sitelerden. Bir onun da e, şeyini koyayım. Onun da ben fotoğrafını koyayım. Güzel bir e, vites topusu bulup bu şekilde takıyorlar. Gördüğünüz gibi. Diğer araçlara göstereceğim yine aynılarını. Hani kronik problem mi değil mi? E, onu görmeniz açısından iki aracı da yan yana çektim. Şimdi iç aksamda direksiyona gelelim. Direksiyonda Cosmo e, araçlarda özellikle çok fazla soyulma olduğunu gördüm. Dediğim gibi ben e, yaklaşık aracı dört ayda bir deri bakımını yaptırdığım için benim aracımda çok da fazla bir şey yok. Şu kısımlarda falan evet soyulmalar var mı? Olmuş ama şu an herhangi bir e, sıkıntı araçta yok. Şimdi bir diğer kısma da geleceğim. üç dedik ama e, bir tane daha göstermek istiyorum. Turbo hortumunun e, olduğu kısım buradan biliyorsunuz şu kısımdan e, atıyor arkadaşlar. Şu kısımdan attığı için e, benim ustam şöyle bir çözüm uyguladı.
Şuradan bir klipsle bunu tutturdu ki bu ki bu e, titreşimden vesaireden falan e, minimum etkilensin diye. Daha doğrusu bunların şuradan bağlantılı e, bir şeyleri varmış. E, bir aparatları varmış. Bilmiyorum, daha önce gördünüz mü? Farklı bir ustam da onu bana tavsiye etmişti. Normalde şuradan bağlantılı bir turbo hortum sabitleyicisi varmış. Hani bunu da araştırmadım hiç açıkçası. Hani e, uygulayanınız varsa, göreniniz varsa e, lütfen siz de bana e, gerek Instagram üzerinden gerek de e, YouTube üzerinden paylaşın. Biz de arkadaşlara yardımcı olmaya çalışalım. Şuradan bahsediyorum. Şuradan bir kelepçe vasıtasıyla şu kısımdaki bir cıvata ve kelepçe vasıtasıyla şu turbo hortumu sabitleniyormuş. Şimdi gelin diğer araca da bakalım. Aynı sıkıntılar onda da var mı yok mu bir görelim. Birinci sıkıntımız dediğim gibi diğer e, araç e, spor paket. Onda da mevcut. Yine burada çatlağımız var. Direksiyon kısmına geldim buradan. Direksiyon kısmında e, bunda da herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Araç altmış sekiz binde demiştik. Topuzuna gelecek olursak da vites topuzu, evet, vites topuzu şu an kötü bir durumda. Bunu e, boş kaldığımız zaman da kısmetse değiştireceğiz. Turbo hortumuyla alakalı olan kısımda yine aynı şekilde dediğim gibi bunda da e, aynı şey söz konusu. Turbo hortumundan bir sıkıntı yaşamadık ama e, yaşayan arkadaşlar var. E, yolda bırakan arkadaşlarım var. Gerçi bunların geçici çözümleri oluyor. Şu kısma falan farklı bir e, boru tipiyle kelepçe falan atılıyor ama hani o da e, çok fazla çözüm olmuyor. Şu hortumun da e, biraz, e, bunlarda zincir sesi e, mevzusu var. Ben zincir sesini diğer e, aracın manuelde biliyorsunuz kahverengi. Onu da şöyle çözdüm. Aracın kaportası, kapotu açık kalsın. Bakalım içeriden zincir sesi belli oluyor mu? Motul yağı kullanarak, Motul yağı kullandığımda çok ciddi anlamda bir e, seste azalma olduğunu ben deneyimlemiştim. Onu şimdi bir bas-, bakalım basalım. Şimdi marşa basalım. Bakalım zincir sesi vesaire bir şey geliyor mu? Evet, görüyorsunuz. İlk başta bir tırt diye bir zincir sesi geliyor. Bunda e, bu araçta Motul'ü kullanmadım ben henüz. Bu komple yetkili servis bakımlı araç olduğu için bundan sonraki bakımında ben e, Motul yağı kullanacağım. Bakalım Motul yağda da bunu çekeceğim. E, özellikle Instagram'ımdan da paylaşacağım arkadaşlar. Sorun olan zincir sesi e, maalesef var. Bunu aşmak için de dediğim gibi komple kesmiyor ama ve lakin en azından zincir sesini azaltma söz konusu. Ben diğer aracımda bunu deneyimlemiştim. Şimdilik sizlere aktarmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Yaklaşık üç dört kronik problemiyle alakalı ve çözümüyle alakalı sizlere bilgi vermeye çalıştım. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenip bize destek olun. Insignia ve diğer araçlarla ilgili e, kronik problemleri ve çözümleri size hep birlikte e, bilgimiz dahilinde sunmaya çalışacağız. Yakın zamanda bir sanayi ziyaretimiz olacak. Opel araçlarda, e, aynı zamanda Volkswagen araçlarda e, en fazla yaşanılan problemleri ve e, çözümlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.